Deprem bölgesindeki okullara destek olmak amacıyla başlatılan Değerler Eğitimi ÇEDES projesi kapsamında Manisa'daki her okul için deprem bölgesinde bir kardeş okul seçildi. Şehzadeler ilçesinde bulunan Gediz Ortaokulu'nun kardeş okulu ise Diyarbakır Yenişehir Çakmak Ortaokulu oldu. Okulda öğrencileri tarafından ortaya çıkarılan fikir ile kardeş okul için kermes etkinliği düzenlendi. Okulun spor salonunda düzenlenen kermese bin yüz öğrenci ve çok sayıda veli katıldı. Kermeste toplam on iki bin lira para toplandı. Toplanan paranın bir bölümü kardeş okula, bir bölümü de AFAD'a gönderilecek.
Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Değerler Eğitimi Projesi kapsamında her okul kendine deprem bölgesinden bir kardeş okul belirledi. Ee, biz de bu kermesi düzenlemekteki amacımız hem kardeş okulumuza katkıda bulunmak hem de deprem bölgesinde yaşayan diğer ailelere bir nebze olsun destek verebilmek amacıyla bu çalışmayı yaptık. bin yüz öğrencinin katkıda bulunduğu bu kermeste on iki bin lira gibi bir para toplandı. Bu paranın bir kısmı kardeş okulumuza, bir kısmı da AFAD hesaplarına yatırılacak.
Diyarbakır Yenişehir Çakmak Ortaokulu e, aslında için biz bir kermes düzenledik. E, tahminimizden daha fazla katılım e, oldu. Çok güzel geçti. Çocuklar hani e, sosyal sorumluluk anlamında da e, iyi şeyler kazandıklarını düşünüyorum. Mutluyuz. E, biz de tabii okulca destek verdik. Okuldaki öğretmenler, veliler, öğrenciler aslında hani herkesin ortak e, bir katılımıyla e, projemiz e, ortaya çıktı, şekillendi diyebilirim. Ama tabii ki fikir e, müdürümüze aitti.
Çocukların e, duyguları nasıldı kermes esnasında?
Ya çocuklar gerçekten çok mutluydu. Ee, yardım edebilmenin hani belki de mutluluğunu yaşadılar. Aynı zamanda da e, yiyecekler çok lezzetliydi. Onu bize dile getirdiler. E, gerçekten öğrenciler için de hem bir değişiklik hem de e, güzel e, anılar e, olmuş oldu.
E, kermes çok güzeldi. Özellikle deprem bölgesine ve kardeş okulumuza yardım yapılması beni burada çok mutlu etti. Öğrenciler zaten e, yani çok tıklım tıklımdı içerisi. E, herkes neredeyse yardım etmek için buraya geldi. Yani çok güzel bir etkinlik oldu. Çok güzel bir proje oldu. Okul müdürümüzün de katkısıyla çok e, yani etkili bir proje olduğunu düşünüyorum. Yani hepsine buradan e, sevgilerimi gönderiyorum. Hepsi benim abilerim, kardeşlerim, e, hepsi benim arkadaşlarım. Hepsini çok candan seviyorum. E, hepimizin başına gelebilirdi bu. E, gerekli yardımı size yapmak için çalışıyoruz.
Ee, Bence çok güzel bir kermesti. Yani katılım da çok fazla oldu. Öğrenciler mutlu gözüküyordu. Yani güzel bir kermesti, güzel bir aktiviteydi. Evet, beni çok mutlu etti. Özellikle oradakileri de öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Ee, onlar da bizim gibi yani böyle şey yapamıyorlar. Yani geçmiş olsun diyorum onlara da. Onları çok seviyoruz. Yani enkaz altından bir sürü çocuk çıktı. Ee, ben üşüyorum diyorlar. Anne, annelerini istiyorlar, babalarını istiyorlar. Bu beni çok üzüyor. Ee, bu kermesteki paraların da ona gitmesi beni mutlu, mutlu ediyor.
Kermesimize gayet güzel bir katılım sağlandı. Öğrenciler çok mutlulardı. Herkes tek tek yemeklerini aldılar. Biz bahçede yerken de arkadan müzik geldi. Çok güzel, eğlenceli bir şekilde geçti. Bütün velilerimiz de katılım sağlamıştı. Ben çok eğlendim. Ee, düşüncelerim çok güzeller. Okulumuzda böyle bir etkinlik düzenlendi. Bu da beni çok mutlu etti. Kermeste toplanan paraların da oraya gidip oraya yardım sağlaması bence çok güzel oldu. Çok iyi bir düşünce. O depremzede okulumuzdaki bütün öğrencileri de çok seviyorum. Onlara buradan sevgilerimi de gönderiyorum.